Bu inanılmaz sanat eserine bir bakın. Göz alıcı değil mi? Peki ya size bunu bir insanın değil bir yapay zekanın yarattığını söylesem? O zaman şu soru akla geliyor. Fırçayı kim tutuyor ve daha da önemlisi bu eserin sahibi kim? iki bin yirmi beşin sonlarına geldiğimiz şu günlerde yapay zeka sanatı her yerde. Ama büyük bir sorun var. Mevcut telif hakkı yasalarımız insan olmayan yaratıcılar için tasarlanmadı. Peki yapay zeka sadece bir araç mı yoksa başlı başına bir sanatçı mı? Bu hukuki ikilem tüm dünyada mahkemeleri ve sanatçıları meşgul ediyor. Üstelik bu yapay zeka milyonlarca mevcut sanat eserinden öğreniyor. Bu adil kullanım mı yoksa büyük bir telif hakkı ihlali mi? Gelecekte belki de yapay zeka destekli gibi yeni kategoriler göreceğiz. Eğer siz de bir sanatçıysanız, kullandığınız yapay zeka araçlarının kullanım koşullarını mutlaka okuyun. Bu heyecan verici tartışma daha yeni başlıyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve bu dijital tuvalin geleceğini birlikte şekillendirelim. Takipte kalmayı unutmayın.